Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber mini termal kedi yazıcımızı açıyoruz. O zaman başlayalım. Arkadaşlar şimdi kutumuzu açalım. Şuradaki bantları sökelim. Şu şekil kutumuz. Buradan yedek bantlarımız çıktı. Kutumuzu atabiliriz. Şimdi kutumuzu açalım. Bu şekil. Şimdi gözüktü kedili şeyimiz. Bu şekil gördüğünüz gibi. Şimdi bundan birkaç resim çıkartalım. Evet arkadaşlar, şimdi Fun Print adlı uygulamamıza giriyoruz. Buradan en üstteki şeye tıklıyoruz. Şimdi arkadaşlar ben resim seçip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ben resmi seçip geldim. Böyle Love yazılı bir resim seçtim. Şimdi ben resmimizi çıkartacağım. Ama önce şuradan ışığımızı yakalım, çalıştıralım. Evet. Ve yazdıralım. Kediciğimiz çıkıyor. Çıkıyor. Size doğru tutayım. Bu şekil. Yırtalım. Bu şekil. Love you. Gördüğünüz gibi bu şekil. Arkadaşlar kanalıma like ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.